Önerge sahibi Sayın Muharrem İnce, Yalova Milletvekili.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, sizleri saygıyla selamlıyorum. AKP'den öncelikle şunu öğrenmek istiyorum. Bu gen soruları neden pazartesi ve cuma günlerine koyuyorsunuz? Yani bakanlara mı güvenemiyorsunuz? Milletin gözünün önünde bakanları savunmaktan aciz durumda mısınız? Yoksa milletten neyi gizliyorsunuz? Önce bunu bir sorgulamamız gerekir. Sayın Dışişleri Bakanı Esad'a diktatör diyor. Daha pek çok kişiye de bu kavramı kullanıyor. Peki meclise hesap vermeyen birisi sizce diktatör değil midir Sayın Bakan? 24. dönemde size muhalefet milletvekilleri 698 soru önergesi vermişler. Siz bu 698 soru önergesinin 32 henüz işlemde, 666 önergenin 78'ini yanıtlamışsınız. Yani %12'sini. %12'sini. 386'sını süresi içinde yanıtlamamışsınız. 145'ine ise hiç cevap vermemişsiniz. Bu 145'in hiç cevap vermediğiniz önergelerin ikisi bana ait. Şimdi bunlardan birisi VIP yolcuları ile ilgili. Bir gün Ankara'da havaalanındayım. Bir karış sakallı, kazaklı, botlu, kıyafetleri bir farklı, yani bir militan görüntüsünde onlarca insan havaalanlarından geçip gidiyor. Ya bunlar kim dedim, merak ettim. Yani bir VIP'den bunlar kim? Suriye uyruklu mu? Başka ülkeler uyruklu mu? Suriye'de savaşmaya giden insanlar mı? VIP'den kimlerin yararlanacağı havaalanlarında asılı. Bunlar kim? Soru önergesi verdim. 10 aydır buna cevap vermiyorsunuz Sayın Bakan. Yine bir açıklamanızda Kerkük'e 75 yıl aradan sonra giden ilk Dışişleri Bakanıyım dediniz. Ben de sordum bu doğru mudur diye. Verdiğiniz cevapta uzun süredir ilk giden dediniz. Ben de bu uzun sürenin ne kadar olduğunu sordum ama buna cevap veremiyorsunuz. Biz diyoruz ki Cumhuriyet Halk Partisi olarak Sayın Davutoğlu'nun uyguladığı dış politika Türkiye'nin ulusal çıkarlarına ters, ulusal güvenliğimizi ve sınır güvenliğimizi tehdit eden bir politikadır bu diyoruz. Yaşadıklarımız da bunu gösteriyor. Yani tatilden, Bodrum tatilinden, Boğaz gezisinden, dostum Esad'dan, imzaladığınız 49 uluslararası anlaşmadan, terörle mücadele işbirliğinden, Biz bu suyla ilgili anlaşmada yanlış yapıyorsunuz dememize rağmen Türkiye Büyük Millet Meclisi tutanakları buradadır. O imzaladığınız anlaşmalardan, bunlardan niye çark ettiniz? Kimin talimatıyla çark ettiniz? Bakın tarih 19 Ağustos 2013. Başbakan Türkmenistan'a giderken yolculuk öncesinde bir açıklama yapıyor. Arapların iç işlerine karışma uyarısı yapanlara Suriye için neden yardım istediniz? Onlar da Arap değil miydi diyor. Ben de bunu soru önergesi yaptım. Suriye için sizden yardım isteyen ülkeler hangileridir dedim. Kim bunlar? Yardımın içeriği nedir? Miktarı nedir? Sizin yaptığınız yardımların Türkiye'ye maliyeti nedir diye sorduk 19 Ağustos 2013'te. 21 Kasım'da Sayın Davutoğlu cevap veriyor. Üçüncü tarafların talep ve arzuları doğrultusunda değil diyor. Yani biz bunları diyor, üçüncü tarafların talep ve arzuları doğrultusunda yapmadık diyor. E o zaman hanginiz doğru söylüyorsunuz? Birinizden biriniz yanlış konuşuyor, yalan konuşuyor demek istemiyorum. Ama ya başbakan doğruları söylemiyor ya da siz doğruları söylemiyorsunuz. Ben sorularımı Türkçe soruyorum. Sizden de Türkçe cevaplar istiyorum Sayın Bakan. Bir başka soru. Başbakan Suriyeli muhaliflere lojistik destek verdik diyor. Ne zaman diyor bunu? 2013'ün Mayıs'ında. Peki Suriyeli muhaliflere verdiğiniz bu lojistik destekin maliyeti nedir? İçeriği nedir? Örtülü ödenek kullanıldı mı? Yanıt yok. 27.6.2012 Özgür Suriye ordusuna silah ve lojistik destek verdiniz mi diye sormuşum. Yine Sayın Bakan buna cevap veremiyorsunuz. İşte diktatörlük budur. Meclise hesap vermeyenler diktatördür. 10 Mart 2010 tarihinde devletin kanalı TRT canlı yayına geçiyor. Polis mühimmat kamyonunun peşine takılıyor. Polis sevkiyata ilişkin resmi belgeye bile ikna olmuyor. Gazete başlıkları bu bombalar kimin? Böyle bomba sevkiyatı olmaz. TSK'nın kamyonuna operasyon. 8 Kasım 2013. Adana'da bomba yüklü bir araç yakalanıyor. Gazeteler manşetten görmüyor. TRT canlı yayından vermiyor. Bu olay bile Türk Silahlı Kuvvetleri ve Suriye politikanızın özetidir. Reyhanlı'da 53 vatandaşımız ölüyor. Siz ölenlerin mezhepleriyle uğraşıyorsunuz. Oysa size sorumuz şu. Önceden istihbarat aldınız mı, almadınız mı? Siz bu olayı bile bir gariban askerin üzerine yıkmaya çalışıyorsunuz. Aylardır o garibanı yargılıyorsunuz.
Esad gidecek diyordunuz. Aylarla, haftalarla bunu açıklıyordunuz. 3 saatte Şam'a gitme senaryoları çiziyordunuz. Şam 500 kilometre, otobanda 130'la gitsen 3 saatte 390 kilometre. Bu kadarcık bir matematiği bilmeyen milletvekilleriniz bu açıklamayı yaptı. Emevi Camii'nde cuma namazı kılacaktınız. Yemen'e gönderdiğiniz suikast silahları, Türkiye menşeli Glock marka silahlar, Kıbrıs Rum kesimine palavradan savaş ilanı dediniz, göndere göndere 40 yıllık Piri Reis'i gönderdiniz. Somali'de kabileler üzerinden, gruplar üzerinden yürüttüğünüz politikanın sonucu ortada. Mısır'da ihvan üzerinden dış politika, Türkiye'nin geldiği durumda ortada. Dış politikayı konuşurken Esma'ya ağlıyorsunuz ama Türkiye'de gözünü kaybeden, kafa travması geçiren gençleri, hapislerde çürüyen insanlara ağlamıyorsunuz. Bu çifte standardınız yurt dışında da anlaşıldı. Türkiye bir yalnızlığa doğru gidiyor. Onun içindir ki sıfır sorun politikanızdan değerli yalnızlık politikasına terfi ettiniz. Kendi ülkesinin meclisinde terör konuşulurken, 20'li yaşlardaki çocukların şehit edilmesi konuşulurken 90 yaşında vefat eden Suudi kralının taziyesine giden başbakan artık dışarıda inandırıcı değildir. Amerikan askerleri postalla Irak'ta camiye girerken siz Dolmabahçe'de bir camide bira içtiler yalanına sığınırsanız ve aradan 27 cuma, 7 ay, 2 mevsim geçmesine rağmen hala camide bira içildiğini açıklayamazsanız ehli sünnet sakalınızdan vazgeçip Amerikan tıraşına razı olmuşsunuz demektir. Askerin başındaki çuvala razısınız demektir. Beyzbol sopası sizi hizaya geçirmiş demektir. Deliye süpürülme ertelendi demektir. Herkesle kavgalı hale geldik. Yemen'le, Mısır'la buna dahil ettiniz. Bunu nasıl başardığınızı doğrusu merak ediyorum. Acaba Cumhuriyet tarihinde kaç kez istenmeyen adam ilan edildik? Kıbrıs Barış Harekatı ve Libya'yı yan yana koyduğumuzda bu ülkede yaşı 45'in üzerinde olanlar ne düşünürler? Hangi vefa duygusuyla bakarlar Libya'ya? Ama siz Libya'nın liderini devirmek için bavul dolusu paralar gönderdiniz. Aldığınız insan hakları ödülünü ise hala boynunuzda taşıyorsunuz. Bu vefasız, ilkesiz, tutarsız politikanız Türkiye'ye zarar vermektedir. Bir Filistin politikamız vardı. İktidarlara bağlı olmayan, hükümetlerle değişmeyen bir Filistin politikamız vardı. Onları da parçaladınız. Bunun içindir ki Mayıs'tan beri Gazze'ye gidemiyorsunuz. Size vizeyi kim vermiyor Sayın Bakan? İsrail mi vermiyor, Amerika Birleşik Devletleri mi vermiyor?
Kabilelerle, gruplarla, partilerle dış politika doğru değildir. Devletten devlete ilişkiyi yok ettiniz. Oyun kurucuyuz dediniz, oyuncak oldunuz. Stratejik derinlik dediniz, stratejik çukurda boğuldunuz. Kardeşim Esad'dan kanlım Esed'e terfi ettiniz. Letonya'da AVM çatısı çöktü, başbakan istifa etti. Japonya'da 135 dolarlık bir saat yüzünden bakan istifa etti. Almanya'da bir bakan yakınının fabrikası var, malları çok kaliteli diye referans olduğu için istifa etti. Danimarka'da Dış Yardım Bakanı lüks uçak bileti için istifa etti. Almanya Cumhurbaşkanı bir gazeteye bu haberi yayınlamayın diye mail attığı için istifa etti. Siz Türkiye'yi bu kadar yalnızlaştıran, dış politikada Türkiye'nin çıkarlarını koruyamayan, Türkiye'yi batağa sürükleyen bir bakansınız. Türkiye'nin selameti için, partinizin selameti için, sizin selametiniz için en doğrusu istifa etmenizdir Sayın Davutoğlu diyorum. Meclisimize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.